Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz bozulmuş şeftalilerden şeftali konsantresi yapacağız meyve suyu olarak. Kabuklarını soyuyoruz. Hemen şöyle bıçakla çekirdeklerinden arındıralım. Eğer çekirdeklerini çıkartmak istemezseniz kabuklarını soyup çekirdekleriyle birlikte haşlayıp daha sonra da kevgirden geçirebilirsiniz. Ama bugün ben şeftaliyi çekirdeklerinden arındıracağım. Çekirdekleri büyük olduğu için çabuk oluyor. Daha sonra kaynatma işlemine geçeceğim. Evinizde yarım kilo, 1 kilo da olsa böyle hafif bozulan meyveleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle atmayın. Hemen kaynatın, çocuklarınıza meyve suları yapın, doğal olarak içirin. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Ufak da olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bakın çok rahat, hemen hızlı hızlı. Eğer şeftaliniz yarma şeftali ise hatta böyle bıçakla bile şey yapmanıza gerek yok. İkiye ayırdıktan sonra çekirdeklerini hemen çıkartabilirsiniz. Bu şekilde tüm şeftalilerin kabuklarını soyup bitene kadar dilimleme işlemine devam edelim. Şeftalileri çekirdeklerinden ve kabuklarından arındırdık. Hemen bir tencereye boşaltalım. Tencereyi ocağın üzerine alalım. Üzerine 1 litre kadar su ilavesi yapalım. Tencerenin kapağını yarım kapatıp kaynayana kadar harlı ateşte kaynatmaya devam edelim. Şeftalimizin suyu kaynadı. Şeftaliler iyice tamamıyla yumuşayana kadar kaynatma işlemine devam edelim. Üzerinde oluşan köpükleri alalım. Meyve suyumuz daha güzel olsun. Meyve suyunun üzerinde köpükler oluştukça köpükleri almaya dikkat edelim. Bu arada konsantre meyve suyu yaparken çok fazla su koymayın. Ve meyveleriniz yumuşayana kadar haşlayın. Hemen şöyle bir bakıyorum yumuşamış mı? Bir miktar daha kaynaması gerekiyor. Eğer suyu fazla koyarsanız konsantre meyve suyunuzun kaynama süresini çoğaltırsınız. Meyveleriniz yumuşayacak kadar su koymanız yeterli.
3 kilo kadar şeftali kullandım. Bunu ifade etmiş olayım. Şeftaliler iyice yumuşadı. Ben ocağın altını kapatıyorum ve şeftalileri blenderdan geçiriyorum. Tüm şeftaliler eriyene kadar blenderdan geçirdik. Ocağın altını tekrar yaktım ve oluşan köpükleri tekrar bir tabağa alıyorum. Kaynatmış olduğum şeftalinin üzerine bir su bardağı şeker ilavesi yapıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bakar mısınız, kıvamı muhteşem oldu. Kesinlikle içinde pütür kalmadı. Biraz mayhoş olması için bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu ilavesi yapıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Sizler daha şekerli seviyorsanız 2 bardak daha şeker ilavesi yapabilirsiniz. Ama benim için 1 bardak şeker yeterli. Daha sonra tüketeceğimiz zaman da şekerli sevenler için şeker ilavesi yapabilirim. Çok şekerli sevmeyenler için de tam ideal bir meyve suyu oldu. Bir miktar da şekerle kaynatacağım. Daha sonra kavanozlarımı alacağım. Kıymetli dostlar, konsantre meyve suyum için 3 su bardağı şeker, 1 yemek kaşığı da limon tuzu ilavesi yaptım. İnanın hem kıvamı hem tadı tam yerinde oldu. Meyve suyumuz hazır. Ocağımın altını kapatıyorum ve meyve suyumu kavanozlara alıyorum. Kıymetli dostlar, sıcak sıcak konsantre meyve suyumuzu kavanozların içine boşaltalım. Daha sonra kapağını sıkıca kapatalım ve ters çevirelim. Kavanozlarımızı soğuyana kadar bu şekilde bekletelim. Tamamıyla soğuduktan sonra serin ve gölge bir yerde meyve sularınızı saklayabilirsiniz. Kesinlikle 2 yıl bozulma yapmaz. Bu arada kavanozlarınızı iyice yıkayın, temizleyin ve kapakları da sıfır kapak kullanın ki yapmış olduğunuz meyve sularını riske atmayın.
Kıymetli dostlar, konsantre meyve suyumuz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.